Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Macera Dağı'nın bir sonraki bölümündeyiz. Woo! Çok bağırmayacağım, annemi falan filan duyarsa. Neyse. Hemen ben ee, şeyi değiştirip geliyorum. Bakış açımızı değiştirip geliyorum. Artık ona ne diyeyim yani. Şöyle oyunumuza girdik arkadaşlar. Burada köpeğimiz vardı hatırlarsanız. Köpek sahiplenmiştik. Köpeğe isim versek mi? İsmi etiket yok ki. Bakın böyle. Aa, gece oluyor. Bir dakika arkadaşlar, uyuyalım. Bugün ne yapacağım? Hiçbir fikrim yok inanın. Belki Nether'a gideriz. Hiçbir fikrim yok gerçekten. Madene falan belki güzel bir maden olursa, elmas falan filan bulursa. Şöyle aşağı inelim. Belki köpeğimizin tasmasını da değiştiririz aynen. O kolay zaten arkadaşlar. Asla yani zor bir şey değil. Sadece boya yapıyoruz, boyuyoruz o kadar. Başka başka ha, şu büyümüş. Bunları da bu arada yanımızda Elif de var. Elif, sen ne yapıyorsun?
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Sesim niye bu kadar kötü çıkıyor bilmiyorum. Ben de şimdi sizler için Hayatta Kalma serisinin ikinci bölümünü çekeceğim.
Hani çekmeyecektin lan?
Bayağıdır çekmeyeyim dedim ama bayağıdır atmıyorum video. Neredeyse bir haftayı geçti. O yüzden artık atacağım.
Abi.
Yani beni dövmeyin. <laughs> Öyle yani arkadaşlar.
Arkadaşlar bunu o zaman tavuklara verelim. Tavukları pişirmiş olsun. Yok. Evet. Tavuklara verelim, çiftleştirelim, sonra tavukları öldürelim. Mükemmel değil mi? Hatta belki çiftlik bile yaparız. Evet, çiftlik yapabiliriz arkadaşlar. Bugün çiftlik yapalım o zaman. Hemen e, benim odunum var mıymış? Bir dakika şöyle bakalım. Olma yani, yoksa kazarız. Kasarız hatta. Kazmayız, kazar, kasarız. Benim bunlar niye varmış acaba? Aa, bizim niye bu kadar çok ekmeğimiz var? Şöyle bir stek koyalım.
Saman mı buldun yakın zamanda?
Saman? Yok. Aa evet.
Saman balyası bulduysan.
Balya buldum. Altın bloğunu çevirelim bir dakika arkadaşlar. <clears throat> Şöyle. Bugün o zaman çiftlik evi yapalım. Tavuğu da pişirelim. Dur. Tavuğu pişirelim arkadaşlar. Buralarda falan bir şeyler var mıymış? Tamam, yokmuş. Barutu nereden almışım? Şöyle koyalım bari eşyalarımızı arkadaşlar. <clears throat> Ama tahtaları alacağım. Çubukları da hatta alalım. Şöyle. Çünkü arkadaşlar şey çit yapacağız ya, o yüzden. Nautilus kabuğunu da koyalım. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar geldim, biraz aile baskısı altında kaldım. Bir de Elif videoyu başlattı. Ben de o zaman ses karışıklığı olmasın diye videoyu durdum.
Ben bir sıç.
<laughs> Ha?
Ben bir sıçıp geliyorum.
<laughs> Bir dakika şöyle arkadaşlar bence buraya yapabiliriz.
Gay.
Buraya yapabilir miyiz ya? Bir dakika şuraya bakalım. Arkadaşlar. Ay. Bug oldu. <laughs> Kapı bug'ı. Aslında burayı şöyle bir tane yol çeksek buraya kadar gelse aslında olabilir mi ki? Tam böyle portalın yanında aslında aynen güzel olur. Ama bir dakika arkadaşlar. Şunu bir alalım. Aklıma çok güzel bir şey var. <laughs> Tada! <laughs> Ay, çok tatlı oldu maşallah subhanallah. Ne istiyorsun? Yemek istiyor musun? Dur yemek verelim arkadaşlar. Ee, tavuk pişiyordu şurada. Pişiyordu. Şöyle alalım yedirelim hadi. Ay afiyet olsun. Ay pardon canım benim. Canım benim. Ay. Arkadaşlar ya ben niye dövüyorum? Ee, bence yani şuraya yapabiliriz. Aa ya da ayrı yapalım bir dakika. Öyle çok komik görünür arkadaşlar. Şuraya yapabilir miyiz ki bir dakika? Şöyle bir gidelim. Aslında buradaki ağaçları kırsak güzel bir boşluk olabilir yani burası. Ay evet. Ya da şu, aynen şuraya yapalım arkadaşlar. Bakın zaten ee, boşluk var bayağı. Hem böyle buradan yol çekeriz. Uf. Tamam arkadaşlar buraya çiftlik evi yapacağım. O zaman e, bayağı ağaç kasalım. Hatta şuradaki ağaçları.
Hello gençlik, ne haber?
<laughs>
Hello gençler, nasılsınız?
O M G.
Elif ablanız geldi.
<laughs>
O sırada benden büyük sanırım.
Şöyle odunumuzu kırıyoruz.
Evet arkadaşlar, şu an gece, o yüzden uyuyacağız. O kadar. Bu arada Ezgi de yanımda video çekiyor.
Ben niye burayı?
Ona bir selam verin. Selamünaleyküm.
Deyin.
Değil. Evet öyle değil.
<laughs> İyi izlemeler arkadaşlar size.
Sağ ol bacım, sağ ol, sağ ol.
<laughs>
Bu arada arkadaşlar size video çekebilmek için ayakta duruyorum şu an. <laughs> Lütfen bir beğeni atın.
Ee, şey, prize takılı da telefonu.
Aynen, telefon prize takılı ve ben şu an ayakta size video çekmeye çalışıyorum.
Au. Au.
Ee, şimdi bugün biraz kum toplayacağım. Cam yapacağım eve. Evde cam yok.
<laughs> Arkadaşlar.
Camsız ev mi olur?
<laughs> Olmaz. <laughs>
Arkadaşlar bizim Ezgi ile evde tek tekken, yani tekken değil derken yani ikimiz de kendi evimizdeyken video çekemiyoruz.
Ben ne kazandım? Ha. Yani.
Aileden dolayı.
Aile baskını.
Aynen.
<laughs>
Ama bir yerde buluştuğumuzda çekebiliyoruz. Çünkü biz bir odaya kapanabiliyoruz o zaman.
Evet. Bir odaya kapanınca daha mükemmel oluyor videolar.
Mübarek arkadaş.
<laughs> Selamun aleyküm mübarek.
Oha, benim otuz tane demirim varmış.
Şöyle arkadaşlar gidelim. Sen madene indin mi?
İnmiştim.
Hmm, iyiymiş.
Şey, ben kırık portal bulmuştum.
Oh my god.
Evet, ilk bölümden kırık portal bulmuştum.
<laughs>
Helal.
Helal be.
Halal halal.
Helal. <clears throat>
Benim şu baltayı iki saniye kullanmam lazım.
Ha, buraya indirsek vallahi ay. Ben canım gidecek sandım ama gitmedi canım benim. <clears throat> Sesim biraz kısık gelebilir arkadaşlar çünkü.
Canım canım.
<laughs> Evet.
Anladın?
<laughs>
O zaman tamam. Anladıysan sıkıntı yok.
Zakındı.
altı, yedi, yedi. Anam.
Abo.
yedi tane topladığım için.
Ney?
Kum.
Kum. Karadeniz şivesi.
Uy uy.
O daha çok Trabzon değil mi?
Ya hepsi Karadeniz işte.
<laughs>
Trabzon da Karadeniz'de bir şehir.
Şehir. Opsiyonel.
Şehir değil mi?
Hayır lan il.
İl mi?
Evet. Trabzon. E sen birazcık şey misin? Birazcık.
Bilgisiz.
İyi misin?
Bilgisiz köpkeyim ben.
Köpke. <laughs>
Köpkenin de ne demek olduğunu biliyorsunuz herhalde arkadaşlar yani.
Köpke yani köpke.
Yani belli olmuyor mu?
<laughs> Köpke.
Şimdi ee,
Eee.
ee, kömür toplayalım.
Oh. Kömür.
Kömür alalım bir yerden. Arkadaşlar bakın sırf sizin için bel fıtığı geçiriyorum şu anda.
Eee. Tavuk döner ayran, ben sana hayran.
O M G.
İyi.
Oha, kömür buldum.
Ome. Ben nereye gidiyorum? Arkadaşlar ben şuraya yapmayacağım mı? Bir dakika. Şöyle yemek yiyelim. Portalımızın yanında. Portala küfür edesim geldi ama videoda olduğum için etmeyeceğim. Yaşasın.
Yupi.
Yaşasın edep.
Edep sen ne güzel şeysin.
<laughs> Şöyle arkadaşlar. Ne kadar uzun olsun burası orada.
Bu arada inşallah şu an videom açıktır.
Bak bir. Bir, iki, üç.
Açıkmış.
Allah'ım çok şükür ya.
Lan ne ara dört dakika oldu ya, zaman çok hızlı geçiyor.
O M G. A. Sapı düştü. A. <laughs>
İlk videom yirmi bir dakika falan. İlk videodan da.
Senin shorts var mı?
Yok.
Beynine. <laughs>
Bunun adını soracağım ama.
Ben niye buradan atlıyorum?
Aa, değil mi? Ama yanımda şey yok.
Ney? Ne kadar uzun olsun? Bu kadar olsun mu?
Balta yok.
Balta ne alaka oğlum?
Ya balta demişim. Kazma.
Balta demişsin. Oh my god.
Burası evin ne tarafına denk geliyor?
Şöyle yapıyoruz.
Arka tarafına mı?
Elif'le beraber sohbet ede ede yapıyoruz. Oh my god.
Arka çaprazına denk geliyor.
Bir tane daha yapıyordum değil mi? Evet. Bir tane daha yapıyordum değil mi? Bir dakika, kaç tane yapmışım?
Çaprazı.
Bir, iki, üç. Tamam, bir tane daha yapıyoruz o zaman. Şöyle eğilerek gidelim, düşmeyelim. Sonra yazıktır, günahtır tabii.
Say say say.
Oh.
Way. They don't love me like I love you.
They don't love me like I love you. Way. They don't love me like I love you. Ah, ah, ah. Şöyle. Bakalım bir nasıl olmuş.
Arkadaşlar siz benim gibi mal olup altınıza kazmayın.
Küçük kolay yap.
Tamam mı?
Ben niye bu kadar noobum?
Tamam Elif abla.
<laughs>
Ben buradan nasıl çıkacağım? Ha, tamam.
Şöyle yapsak. Tamamen kafadan yapıyorum şu anda arkadaşlar. Şöyle.
Kafa.
Ha, bak burayı da şöyle yapalım.
Hmm.
Hı. Buraya da ah.
Lan ne yapıyorsun lan sen? Seni gebertirim oğlum.
Oh say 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 oh say say say. Hey. Arkadaşlar bakın buraya da ee, tuzak kapısı, bir dakika. Bunun tuzak kapısı nasıl oluyordu? Unuttum.
Arkadaşlar kömür damarı buldum.
O M G.
Bitmiyor. Ana çakıllar düştü.
Hayır. Üstüne gelmedi değil mi?
Yok.
Çok şükür. <laughs> Arkadaşlar en azından şeyde oynamıyoruz. Hardcore'da oynamıyoruz. Hardcore'da oynasak sıçtık yani. Yani ben sıç.
Aa çok ayıp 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 ayıp.
Ben o yüzden. Ben zor zor oldum yani.
Benim ev nerede? He?
Ben her şeye bakacaktım nasıl olduğuna. Bunda nasıl oluyordu unuttum arkadaşlar.
Evim evim canım evim.
Ha, buna böyle mi? O zaman çit yapalım arkadaşlar, değil mi? Evet, çit yapalım.
Ee, şimdi şu kömürleri de koyak. Kömür topladım.
Ee, bir dakika.
Şimdi ne yapsak ya?
Benim envanterimde niye meşale var?
Şarjım da dolmuyor. Hala ayaktayım arkadaşlar.
<laughs> Şarjın kaç ki?
Bir dakika.
Bir dakika. Arkadaşlar şimdi ee, ne derler ona? Ee, ben bayağı büyük bir baskın yedim. Kaç saattir ee, şeyim. Ne derler ona? Kardeşimi falan filan çıkarmaya çalışıyorum. Çaktırmayın, tamam mı? Ee, işte gece oldu lan. Bir uyuyalım hemen. Arkadaşlar. Vallahi gece oldu ya. Neyse devam edelim. O zaman bir dakika. Meşe nasıl oluyordu? Meşeninki zaten şey oluyordu da. Bu arada yanımıza çekirdek falan da getirdik. <laughs> Efe de çitliyor şu an. <laughs> Sen ne yapıyorsun?
Yemek pişiyor, onu bekliyorum. Şu an video durdurdum.
Hmm. Ee, ben ne yapacaktım? Ha, tamam. Arkadaşlar bir meşe var sanırım. Şey olan. Bir dakika. Ee, anladınız siz. Şey ne deniyor böyle açıp kapanıyordu ya. Bir dakika. Bakalım bir. Ha, tuzak kapısı işte, unuttum. Beynim yok ki. La yazamıyorum, bir dakika ya, unuttum ya. Şöyle. Bir dakika odunlara. Ay ya ben niye bu kadar deliyim arkadaşlar? Aa. Aslında çit yapabilirim. Değil mi? Çit yapayım.
Ben yaptım çiz.
Ya da bu ne oluyordu? Büyük orman. He, büyük orman yok burada ya. Öyle biyom yok. O biyomdan. O zaman çit yapalım arkadaşlar. Çit, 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 çit. Şöyle. Heh, altı tane oldu. Biraz daha odun kasmamız lazım. Daha diğer yerlere de koyacağım çünkü odun arkadaşlar. Bir dakika.
Arkadaşlar ben şimdi beş tane et pişirdim. Şimdi mağaraya gitmeyi düşünüyorum. Ay mağaraya demişim, madene.
İşte aynı şey değil mi zaten?
Ama bence mağara böyle hani dağın içindeki bir oyuk, maden yeraltı gibi düşünüyorum.
Küçük. He. Doğru.
O yüzden bence ikisi ayrı şey. Ben madene gideceğim.
Aa! Arkadaşlar.
Suriye, Filistin.
<laughs> Ne alaka? Bir dakika arkadaşlar, yağmur yağıyor.
Efendim.
Bir dakika arkadaşlar.
Ben nereden bileyim?
Creeper.
Evet.
Bir dakika patladı. Creeper patladı arkadaşlar. Bir dakika. Fırtınalı bir gün. Şöyle evimizin içine girelim, yemek de yiyelim.
Arkadaşlar kusura bakmayın, az önce annem bir şey sordu, cevap ver, verirken kapattım ee, mikrofonu.
Arkadaşlar yağmurda uyuyabiliyor muyduk yağmurda? Uyuyabiliyorduk.
Arkadaşlar.
Oğlum. Abo.
Burada da kömür damak var.
Böyle açtı mı?
Ya kar kar bitmiyor ya Rabbi sabır ya.
Ah açmış. Güneş açmış.
Bu nasıl bir şey ya?
Biraz ee, bir dakika, ben niye çıkıyorum evden? Çit yapmam.
Ezgi sakin.
Çit yapmam lazım. Çubuk da. Çubuk yapalım şöyle. Bir
Bu arada e, videoları genellikle gece atıyorum çünkü
bir dakika. Ha, tamam. O zamana kadar yapabiliyoruz.
yani <laughs> çünküsü yok. Çünkü o zaman atabiliyorum.
Şöyle yapalım arkadaşlar.
Genelde geceleri atıyorum.
O yüzden.
O yüzden öyle.
<laughs> Mükemmel cümle. Hatta arkadaşlar buranın içinde sadece tavuk olmasın. Şey de olsun. Ee, inek, koyun ve benzeri.
Bayağı kömür topluyorum ki arkadaşlar sonradan işte beni zorlamasın.
Domuz.
Kömür sıkıntısı çekmeyeyim yani. Sonradan başka şeylerle uğraşırken bir de kömürle uğraşırsam olmaz.
Burası da ne kadar? Burası da ne kadar olsun arkadaşlar? Ay.
Burada zaten bayağı kömür varmış. Hepsini alacağım.
Şöyle kırdık. Devam edelim. Bence bu kadar yeterli mi? Yeterli mi? Bir dakika. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Ee,
Tamam.
bir dakika arkadaşlar. Şurayı bir tık daha uzatalım. bir, iki, üç, dört.
kırk altı tane kömür topladım. Bence gayet yeterli.
Şurada şöyle. Evet.
Ay bir dakika arkadaşlar pardon. O ne lan? Ha koyunmuş.
Ne oldu?
Benim simsiyah orada ne duruyor?
Şöyle çitleri koyalım.
O tam altmış dörtten fazla kömür oldu. İyi. Şimdi ne yapsak ya?
Kömür kasmak kolay.
Aa, doğru, madene inecektik. Ben şey kömür görünce madene inmeyi unuttum.
<laughs> Kömür aşkı.
Ama buraya bak. O ne lan? Ha, kırık portal. Oraya gitmiştik biz. Tamam. O zaman şu taraflara doğru gidelim biraz. Bu taraflara doğru fazla gitmedik. Çünkü burası çok ormanlık alan yani.
Arkadaşlar şimdi ne yapalım? Biraz daha odun kasalım aynen.
Kaybolurum falan diye.
Odunumuz bitti.
Ay ölüyordum.
Odun.
Hatta arkadaşlar bunları şey mi yapsam ya?
Şurada bir dağ var, oraya gidelim.
Ee, soyulmuş mu yapsam?
Ya da şuraya gidelim bir. Bir bakayım şuraya. Oha. Burası iyiymiş ha.
Evet, soyulmuş yapalım.
Neyse buraya şimdilik girmeyelim. Şuraya gidelim bir. Oo, burada neler var?
Şöyle soyuyoruz.
Neyse. Kömür aldım yeteri kadar.
Aslında soyunca şey çıksa çok mantıklı olmaz mıydı? Ee, odunun yani şeyi oradaki katmana çıksa aslında çok mantıklı olurdu bence.
Kıralım. Oha. Burada çok fazla.
Mojang niye yapmıyorsun? Bence yapsın arkadaşlar.
Geri dön. Aa, gidiyorum.
Yani mantıklı olur. Öyle olunca bence.
Şurada demir gördüm, onları alalım.
Çünkü soyunca o katman nereye gidiyor? Çöpe gidiyor. Boşa gidiyor yani. Yazıktır, günahtır. Mojang ne yapıyorsun? Şöyle şunları. Allah şuraya düştü bir dakika. Şuradan şöyle heh, aldık.
Oha, burada kat kat bitmiyor ya.
Şöyle yapıyoruz. Sonra şöyle yapıyoruz. Buradan bir, iki, üç tane mi yapıyoruz?
Tamam, daha fazla da yokmuş.
Bir dakika. Burası hem yok, bir tane daha yapıyormuşuz.
Ya Rabbi sabır ya. Kader benimle dalga geçiyor.
Hı? Ay.
Çıkmaya çalıştıkça sürekli taşları yanlış yerlere koydum. Tamam, artık eve gidelim. Bayağı uzaklaştık. Evin yolunu bulamayacağım ya.
Koordinat açık değil mi sende?
Açık da evin bilmiyorum.
Evi bilmiyorsun.
Evin koordinatını bilmiyorum.
He.
Neyse bir şekilde gideceğiz arkadaşlar. Şuradan bir yerlerden geldim de. Neyse dua edin bulalım. Heh, buldum.
<laughs> İki.
<laughs> Bu kadar kolay bulmayı beklemiyordum. Bir dakika yemek yiyelim.
Sabır. Bir dakika, şu ağacı devirebilirim bence. Hem yakın ya.
Açlığımız
Aa, şey çıktı. Ee, fidan çıktı. Şöyle kırmaya devam edelim.
Bunları koyalım. Şu etleri de alalım.
Yukarıda mı kaldı? Geldi mi yoksa? Bir dakika. Şunu şunun yerine.
Ee, videomuz da on üç dakika olmuş arkadaşlar.
<clears throat>
Şş, ayağım.
Şöyle fidanı koyalım. Büyüsün.
Biraz daha kum.
O üstünden büyüsün ne?
Biraz daha kum toplayalım.
Aa, bir dakika arkadaşlar. Şurayı düzeltelim. Şuradan şöyle kalalım. Toprak. Toprak alalım. Bu kadar yetiyor mu? Ay, ya ben...
Bir tane daha lazım. Bir yerden şöyle alalım.
Evet, bir saniye. Şuradaki kumu da alalım.
Tamam. Şimdi buradan <laughs>
Tamam. Bu arada seninle şey olsun diye söylemedim. Gerçekten ben de tamam diyordum yani tam o an.
üç, dört.
Bu arada arkadaşlar benim deli olduğumu falan düşünmeyin. Ben kendi kendime konuşmuyorum. Yanımda Ezgi var. <laughs> Onunla konuşuyorum.
Evet.
Yani lütfen deli olduğumu düşünmeyin.
Ee.
Hatta bakın Ezgi ses ver.
Assalam.
O zaman arkadaşlar şimdi e, buradaki demirler pişsin.
Evet, uy.
Sonra ben kumları da pişireyim.
Şöyle.
Geleyim. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Şimdi buraya merhaba. <laughs> Arkadaşlar ayakta beklediğim için arada sırada videoyu kapatıyorum ki oturayım yani.
<laughs> Üç kapılı olsun arkadaşlar.
<laughs> O iyi, çok iyi. O yukarıdaki, o sırada yukarıdaki lama.
<laughs> Lama şey yapıyor, intihar ediyor.
Lama yapma lütfen.
<laughs> Lama yapma, etme, tükürme, yeter artık. Yüzüm salıyor. Duygusal konuşuyor.
Lamanın tükürüğü acaba cilde iyi gelir mi?
E ne alaka oğlum?
<laughs> Ne bileyim, bir düşünmedim değil.
Buradan oraya atlayamam ki arkadaşlar. Ben ne yapmaya çalışıyorum? Öyle. Öyle. <laughs> Bir dakika, şuradan şöyle çıkalım arkadaşlar.
Arkada.
Arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Yok. Nasıl başlıyordu eskiden Emirhan ya, unuttum. Nasıl başlıyordu?
Evet arkadaşlar bugün
Hayır. Öyle değil la.
şaka yaptım ya.
Roblox evindeyken. Ee, merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Wow diye başlıyoruz sanırım. Değil mi arkadaşlar? Evet. Yetişemiyorum, bir dakika. Altıma çit koyacağım. Koyamıyorum.
Arkadaşlar ben bunları yapana kadar akşam oldu. Şimdi ben daha yeni koydum kumları pişmesi için.
Şöyle.
Şimdi uyuyacağız.
Geldi. Şunu da kıralım.
Uyuyalım bakalım.
Bunu da şuraya diktik. Yemek yok. Bir dakika.
Aa ne ara sabah oldu?
O M G. <laughs>
Hmm, pişiyor şu an. Bunlar pişsin.
Bir dakika, biraz çitliyim arkadaşlar.
Şuradan ben bir tane bir tane z- Aa! Videoyu kapatıyordum.
Efi konuşamıyor.
Öyle.
Ne oluyor lan?
<laughs> Videoyu kapatıyordum da.
Aa, çubuk çubuk çubukları pişirmişim.
Hadi tekrar mağaraya gidelim.
Gidelim mi?
Gidelim bravo.
Gidelim beraber. <laughs> Şurayı da soyalım, unutmuşuz arkadaşlar. Lama intihar etme yeter.
Kağıt gibi yırttılar.
Eh?
Yırt onu yırt yırt.
Dört.
Benim kozam makas atar. Kağıt gibi seni yırtar.
Kağıt gibi sanıyorlar.
Yırttığını görmesin kardeşlerim.
Kardeşlerim. Şuraya da şöyle arkadaşlar yapalım. Aa, buraya koymamışız. Bir dakika. Kafamda küçüldün şimdi.
Tamam.
İçimde bir yerde bir gülüşünle.
Burada da şey
Sana deliyim ama gizli.
bulduğum demirleri aldım.
Arkadaşlar. Hepinize merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Aa. Şöyle bir tane desen yapıyoruz.
Şuraya bakayım, burada demir. Aa, burası aynı yere çıkıyor, tamam.
Aa, buralara şöyle.
Buraya bakmayalım. Hmm, burası bayağı büyük bir yermiş. Ama boş galiba.
Arkadaşlar bir dakika, gece mi oluyor oyunda?
Yani derine inmiyor.
Bir dakika. Evet, gün batıyor valla. <clears throat>
Burada bal kabakları var.
Bal kabakları.
Bal kabagısları var. Bal kabağı oturdu ağlıyor şu an. Yani bal kabağını da o kadar yanlış söylemem.
Bal kabagısı.
Bal kabagısları var. Oo, burası çok derin. Ben buraya inersem ölürüm.
Ölsene.
Ve bu hayatta kalma serisi yani arkadaşlar.
<laughs> Emelci yap.
Mağara. Ay madendeyim.
Şöyle arkadaşlar evimize gidiyoruz çok geç olmadan. Yoksa Creeper'lar gelir patlatır.
Vakit çok geç olmadı.
Ben de onların ağızlarına. Evet, o yüzden uyuyalım. Şu çekirdek de
Arkadaşlar bal kabaklarının yakınında köy olduğu gerçeği doğru mu? Bence öyle.
biraz daha yiyelim. Bence öyle bu arada.
Kahrolmadan ikimiz, bitmeli bu sevgimiz, bu bizim kaderimiz.
Ne?
Tamam, bir daha şarkı <laughs> söylemeyeceğim. Bu arada bayağı demir buldum yani. İlk iki bölümden bence iyi demir bulduk. İyi demir kastık.
Kaç dakika olmuş? yirmi yedi.
Oha Ezgi, yarım saat video.
Arkadaşlar ben o zaman bitirip geliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Arkadaşlar ben şimdi e, çiftlik evini bitirdim gerçekten. E, bence bayağı güzel oldu. Ben beğendim. O zaman hazırsanız şöyle. Tada. Bir dakika. Bir dakika. <laughs> Böyle oldu. Sonra şuradan açalım, bakın arkadaşlar böyle oldu.
Böyle oldu arkadaşlar. Tekrar göstereyim. Biraz az önce şey oldu. Bir, ya bir dur. Ben seni çağıracağım. Arkadaşlar. Ya kapat kapıyı. Arkadaşlar bir dakika. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bu sefer bağırmayacağım. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. İşte şöyle hatta gösterelim. Görüşürüz. Görüşürüz. Tekrarladım ama olsun. Siz kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Ee, videoyu like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Gerçekten uğraşıyorum videolar için. O zaman kendinize çok iyi, çok iyi bakın arkadaşlar tekrardan. Görüşürüz.